Altında biraz sizlerle sohbet etmeye çalışacağım. Lada Vega araç alınabilir. Sosyal medyada veya internette birçok kez yanlış bilgilerle dolu. Aracın kullanmayıp yanlış ve kötü bilgiler aktarmış olan birçok dostlarımız var. Günümüzün şartlarında düşük kilometreli ve az yakıtlı, aynı zamanda piyasada parça ucuzluğu ve maliyet düşüklüğü açısından evet, Lada Vega şu an tercih edilebilir. Lada Vega alırken neye dikkat etmeniz gerekir? Arkadaşlar, bilen arkadaşlar vardır. Bilmeyen arkadaşlar için tekrardan anlatmak isterim. Araçlar bazı şekilde ne kadar saçma gelir bilmiyorum ama opsiyonludur. Şöyle, hidrolik direksiyonu varsa kliması yoktur. Kliması varsa hidrolik direksiyonu vardır. 1.5 ve 1.6 motor seçenekleriyle hatchback ve sedan kasa araçlar vardır. Benim de daha öncelerden bilen arkadaşlar belki bilir. 2004 model 1.6 16 valf hatchback kasalı bir Vegan vardı. Uzun bir süre kullandım. Şu anda yaklaşık olarak da 6 ay önce ona bir veda ettik. Veda sürecinde tabii o paralara ne yazık ki temiz bir araç alamadık ama başka türlü araçlarla, ticari araçlarla kendimizi birkaç ileri sekmana gittik. Bu süreç içinde Vega'yla çok büyük tecrübelerim oldu. Biliyorsunuz benim en büyük tutkularımdan bir tanesi eski model araçlarla uzun yola gitmek. Aslında benim hobim diyebilirim. Vega'yla da birçok şehre gittim. Tabii ki bazı yollarda da talihsiz sonuçlar da gelse hiçbir zaman ne ki bir usta sıkıntı ne de bir parça sorunu yaşadım. Yol tutuşu nasıldır onu biraz anlatmak isterim. Arkadaşlar, güvenlik paketi olarak hiçbir güvenlik bulamamaktadır. Ama araç aslında arazlanması yavaş da olsa belirli bir hızdan sonra araç seri diyebiliriz. Hem fiyat açısından hem de konfor açısından. Konforu tabii ki çok alan babam bir konforu yoktur. Ama bazı yanlış bilgiler de şudur ki kaportası çok dandik diyorlar. Aslında kaportası evet sağlam. Bazı ustalarımız ne kadar anlatsa da ben yine yenilemek isterim, söylemek isterim. Arkadaşlar, Lada Vega araçlar sıcağı sever. Birçok yerde okuyorum. Ladalar işte hararetleri kalkıyor. Bazı dostlarımız da Şahin'in fan motorlarını veya buşurunu takıyorlar. Aslında bu yanlış.
Biliyorsunuz ki bu araçlar Rusya'da kendi coğrafyalarına uygun imal edilmiş bir araçtır. Siz kalkıp bu araca ekstradan sıcaklık yerine soğukluk vermeniz biraz saçma. Yakıt tüketimi 100 kilometreye 7.7 yakıyor. Benim kullandığım araç gayet LPG'de herhangi bir sorun yaşamadım. LPG'ye uyumlu değil dedikleri halde ben LPG'li bir 60.000 kilometre yaptım. Aldığım kişi tabii ki araca iyi bakmıştır. Lada Vega alacak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunlar da kilolik. Lada Liva, Lada Vega, Lada serilerinde işte Samara'da olsun. Bunlar da kilolik çürüme, pas. Eğer araç alacak arkadaşlar az çürüklü veya çürümeye yüz tutmamış ya da altlarında o boya dediklerimizden belki kaplama gibi bir araç olabilir. Ya da araç alacaksanız altına koruma boyası dediğimiz boya tarzı boyalar atılıyor. Bunu mutlaka Lada araçlarında yapmanızı tavsiye ediyorum. Donanım olarak tabii ki dediğim gibi donanım az ama fiyat açısından alınabilecek en iyi araçlardan biri diyebilirim. Şimdi bu araçların ikinci el piyasası nasıl? Evet, düne kadar bir zayıftı. Mesela bir Doğan Şahin'e göre zayıftı ama son bu 6 aydır Vega ve Lada'ların birçok şeyi çok hızlı satılabiliyor. Başlıca sebeplerden bir tanesi arkadaşlar, parça gerçekten çok ucuz. Lada Vega alacak veya almak isteyen arkadaşlar şöyle kıyaslayabilir. Google'dan aklınıza bir parça bunu diğer araç markalarına, mesela ne diyelim Rotko'lu. Bakın Lada'nınkine, bakın fiyatına, Megane'a, Renault'a, ona göre kıyaslarsanız benim dediğimi daha iyi anlayabileceğinizi söyleyebilirim. Araç kullanımı çok zevkli. Burada şunu da söyleyeyim. Araç gerçekten çok iyi ısıtıyor. Isıtıcıları, yani ısıtıcıları çok iyi. Vega'ların aşırı iyi. Liva'da da bu kadar değil ama Vega'larda gerçekten bu çok yüksek derecede. 1.5 motor hakkında fazla bir bilgi sahibi değilim. Çünkü 1.6 eşme kasa sedan kasaya göre daha güzel gözüktüğü için ben 1.6 eşme kasa bir Vega aldım. Burada kendi imkanlarımla süslemeler yaparak çıktım. Frenleri zayıf olduğunu birçok kez duydum. Evet, buna katılıyorum. Frenleri biraz zayıf ama Kaliteli bir parçayla ya da bu işin piri olup Vegalardan iyi anlayan ustaların eline geçerse bu fren bir şekilde halledilebiliyor. Sonuçta işin ucunda para olduktan sonra size sıfırdan otosanayide bir Vega yapacaklarını söyleyebilirim. Kulaktan duyma bilgilerle değil de daha çok Facebook'ta birçok Lada Vega grupları var. Buradan Lada Vega kullanıcı arkadaşlarımıza sorular sorup daha kaliteli, daha temiz bilgiler alabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum. Hem bir kullanıcısı olarak hem de size dikkat etmeniz gereken yerleri de söyledim. Araçta çürük olup olmadığına bakınız. Bunlar kürelik. Ben herhangi bir elektriksel sıkıntı yaşamadım. Daha önceden Brava'da çok elektrik sorunları yaşıyordum. Vega'larda daha çok az maliyetli araç olduğu için beyni az diyelim ya da beyinsiz diyelim. Bunun için maliyet düşüklüğünden çok iyi ama gerçekten samimiyetimle söyleyeyim, kullanabilecek aralar araçlarından biridir. Yine ben şu kenara bazı bilgiler paylaşacağım. Burada sadece sizler için inceleme veya bir tanıtım değil, sadece sohbet ve mizah amaçlı çektiğim bir videodur. Sizden ricam diğer videolarıma göz atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.